Merhabalar değerli izleyenlerimiz, Show Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ekonomi Dünyası programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben Gamze Pelin Gökçe. Efendim bildiğiniz gibi Türkiye'nin dört bir yanından birbirinden farklı sektörleri sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Şu anda sizlere Kütahya'dan sesleniyoruz. Harika bir termal oteldeyiz. QUEEN THERMAL Resort Otel'deyiz. Otelimizin sahibiyle birlikteyiz. İlker Kara, değerli konuğumuz. Şimdi kendilerinden detayları elbette birlikte öğreneceğiz. Fakat öncelikle kısaca biraz İlker Bey'i hep birlikte tanıyalım. Merhabalar İlker Bey.
Merhabalar.
Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk. İyi. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Sizleri gördük, daha iyi olduk efendim. Şimdi e, otelimizden bahsedeceğiz. Doğal kaynaklarımızdan bahsedeceğiz. Fakat öncelikle kısaca biraz sizleri değerli izleyenlerimize tanıtalım. İlker Bey kimdir?
Merhaba, ben İlker Kara. Ee, turizm sektörüne ilk olarak Türkiye'nin ileri gelen yerli zincirlerinden bir tanesinde başladım. Daha e, ilk etapta tabii çalışan olarak başlamıştım. Sonrasında birazcık çalışmalarımdan dolayı, yani kendi işimi kurmak dolayısıyla işimi bıraktım. Sonrasında birazcık e, farklı dallarda çalışarak tekrardan e, iki bin yirmi iki yılında turizm sektörüne başlamış bulunuyoruz. E, ilk turizm sektörüne girişimiz Eskişehir'le oldu. Eskişehir'de bir otelimiz daha var. Orası şehir otelciliği. E, onun ismi de Otel Emre Palas diye geçiyor. E, bu otel Eskişehir'in yapılmış olan ikinci oteli. Tarihi de bir otel. E, sonrasında da e, Emet'e geldik. Emet'teki bu tesisimizi aldık. Bir yıldır işletiyoruz.
Peki İlker Bey, aslında turizm sektöründe bayağı eskiyiz, bayağı deneyimliyiz. E, farklı otel zincirlerimiz de var. Fakat gelelim Kütahya'daki Queen Thermal Resort Otelimize. Şimdi e, bilinen ayrıcalıkları var buranın. Bir kere termal zaten denildiği zaman akla ilk başta sağlık gelir. Ama biraz sizlerden dinleyelim. Otelimizde ne gibi faaliyetlerimiz, ne gibi hizmetlerimiz var?
Otelimiz de şöyle, e, tesisimiz doksan yedi dönüm arazi üzerinde kurulu. E, otelimizin özelliği şu aslında, en büyük özelliğimiz. Suyumuz kırk iki derece çıkıyor. İnsan vücuduna en uygun sıcaklık derecesinde çıkıyor suyumuz. E, tesisimizin içerisinde dört farklı suyumuz bulunmakta. Öncelikle yosun havuzumuz. Yosun havuzu dünyada iki tane bulunmakta. E, bir tanesi Japonya'da, bir tanesi de Türkiye'de bulunmakta. E, daha sonrasında Selçuklu hamamımız var. Yine aynı şekilde farklı bir doğal kaynak. Otelimizin içine gelen kaynaklarımız da yine aynı şekilde daha farklı bir kaynak. Ayrıyetten de bir de kükürtlü ayak havuzları dediğimiz ayrı bir bölümümüz var. Yoğun bir kükürt derecesine sahip. Bu havuzda yani, e, ayaklarda oluşan mantar, bu tarz hastalıklara çok faydalı geliyor. En az bir hafta kullanıldığında bütün yaralarınızın geçmiş olduğunu görebiliyorsunuz. Ayrıca tesisimiz Sağlık Bakanlığı tarafından da onaylıdır. Bundan dolayı da sularımızın testleri yapılmış durumdadır. Sağlık Bakanlığı'nın da internet sitesine giriş yapıldığında tesisimiz hakkında daha detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz.
Çok güzel. Şimdi birbirinden farklı çeşitli havuzlarımız var dedik. Her biri e, farklı kaynak sularından oluşuyor. E, ama şu ilgimi çekti. Değerli izleyenlerimizi de bilgilendirmek adına soruyorum. Şimdi e, dünyada eşi bulunmayan bir tanesi Japonya'da, bir tanesi Türkiye'de sizde var. Yosun havuzu. E, biraz bundan bahsedelim. Nasıl bir havuz, ne gibi faydaları var? E, biraz anlatabilir miyiz?
Yosun havuzumuz şöyle, e, eklem ağrılarına, vücuttaki oluşan sivilce lekelerine, e, daha sonrasında egzama, bu tarz hastalıklara ve bunun haricinde, e, bayanlarda selülit tedavisinde çok etkili olduğu biliniyor. Bunlar da yine aynı şekilde dediğim gibi Sağlık Bakanlığı'nın web sayfasında da yer almakta bu suyun ne kadar şifalı olduğu. Bu tarz hastalıklarda çok değerli. Hatta, e, daha önce bir tane misafirimiz, yaşlı bir teyzemiz gelmişti. Çok rahatsızdı. Yürüyemiyordu neredeyse. Buradan giderken yürümeye başladı diyebilirim yani. Kendisi o kadar şifasını buldu.
Çok güzel. E, şimdi birbirinden farklı termal sularımız var. Bunlardan faydalanabiliyor gelen misafirlerimiz. Fakat e, daha farklı faaliyetlerimiz, farklı hizmetlerimiz neler otelimizde?
E, şöyle, e, otelimizde ayrıyetten bir tane de aqua parkımız bulunmakta. Kütahya'nın en büyük aqua parkı diyebiliriz. Hem metrekare hem de su kaydırakları bakımından. Ayrıyetten tesisimiz doksan yedi dönüm arazi üzerinde olduğundan dolayı koruluk bir alanımız var. Burada gündüz yürüyüş yapabilirsiniz. E, ayrıca e, futbol sahamız var bir tane beş dönüm arazi üzerinde kurulu olan.
E, tenis kortlarımız, basketbol sahalarımız, voleybol sahamız, bu tarz aktivitelerden de faydalanabiliyor misafirlerimiz geldiğinde. Ayrıyetten kapalı yüzme havuzumuz da tesisimiz içerisinde bulunmaktadır. Kapalı yüzme havuzumuz da yarı olimpik olarak hizmet vermekteyiz. Bunun haricinde tabii tesisimiz içerisinde spor salonlarımız, fitness alanlarımız mevcut. Bunun haricinde de doğa yürüyüşü yapabileceğimiz çok farklı alanlarımız mevcut. Kafelerimiz var. Tesisimizin içerisinde yer alan ayrı ayrı bölümlerde konumlandırılmış olan kafeteryalarımız mevcut. Ee, tabii ayrıca bölgeye hitaben düğün hizmeti de veriyoruz. Düğün, nişan, kına organizasyonları. Hem aqua parkımızda hem de kır düğünleri olarak hizmet vermekteyiz.
Çok güzel. Şimdi bakıldığında bayağı geniş bir alanımız var ve, e, hizmet alanında da bayağı ön sıralardayız aslında. Yani pek çok hizmetten yararlanabiliyor buraya gelen misafirlerimiz. Özellikle çocuklu ailelerde çok rahatlıkla tercih edebilir. E, çok geniş bir alanımız var. Peki, e, biraz oda kapasitemizden, odalarımızdan bahsedebilir miyiz?
Ee, otelimiz bünyesinde seksen yedi tane otel odamız, otuz altı tane de apartımız mevcut. Otel odalarımız dört tane suite odamız mevcut, bir tane engelli odamız. Bunun haricinde de e, üç kişilik odalarımız, dört kişilik büyüklüğüne göre odalarımız değişmekte. Apartlarımız ise bir artı bir şeklinde, bir oda bir salon. Ayrıyetten de mutfak ve banyosu mevcut. Bu şekilde hizmet veriyoruz.
Peki İlker Bey, e, geniş kapsamlı bir hizmet veriyoruz. Biraz da mutfağımızdan bahsedelim. Gelen misafirlerimiz mutfakta, e, ne gibi yemekler yiyorlar, ne gibi tatlılar yiyorlar. Biraz da bundan bahsedelim.
Şöyle izah edeyim. E, otelimiz yarım pansiyon plus olarak e, yemek hizmeti sunmakta. Sabah kahvaltısı, öğlen çorbası, akşam yemeği. Sabah kahvaltısı ve akşam yemeklerimiz açık büfe olarak hizmet vermekteyiz. E, mutfağımız ye, yerel olarak bütün ürünleri biz şey olup kullanıyoruz. Hazır ürün kullanmıyoruz. Tamamen doğal ürün kullanıyoruz. Ayrıyetten de zaten mutfağın şefliğini de annem yürütmekte. Tamamen anne yemeği diyebiliriz yemeklerimize. Bu şekilde çıkartıyoruz.
Harika. Aslında, e, aynı zamanda bir aile işletmesiyiz de. Herkes bir işin ucundan tutmuş gibi.
Evet, kesinlikle. E, eşim de yine aynı şekilde tesisimizde birlikte çalışıyoruz zaten eşimle. Daha çok e, otelin yönetim kısmına eşim kontrol, kontrol ediyor. Bense daha böyle finansal kısımları, işte tanıtım kısımlarında bu kısımlarda yer alıyorum.
Harika. Aramızda zaten bir iş paylaşımı da yapmışız. Eşinize de buradan sevgilerimizi gönderelim Esra Hanım'a da. Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi E, turizmciyiz aslında. Turizm sektöründe hizmet veriyoruz. E, pek çok kişiye de istihdam sağlıyoruz. Kaç kişilik bir ekibimiz var?
Şu an elli yedi kişilik bir ekibimiz bulunmakta. Tabii bu dönem dönem çoğalıyor, düşüyor. Kış sezonunda birazcık daha tabii personel sayımız azalıyor, yoğunluk azaldığı için. Yaz sezonunda daha yoğun bir personel sağlıyoruz.
Çok güzel. Şimdi sezon demişken, e, tam olarak sezonumuz ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor ya da siz ne zaman, e, daha çok öneriyorsunuz? Hani bir insanın gelip termal otelden hizmet almasını, e, daha çok ne zamanlar tercih edilmeli?
Yani şöyle aslında e, böyle dışarıdan bakıldığında ülkemizde termal oteller kışın ziyaret ediliyor diye düşünülüyor. Ancak bu şekilde değil bizim hizmetimiz. Biz burada aquapark hizmeti de verdiğimiz için yazın biz daha yoğun oluyoruz. Kışın tabii birazcık daha yavaşlıyor işler. Ee, Eylül ve Haziran'ın başı, Mayıs dönemleri o dönem bizim en durgun olduğumuz aylar oluyor. E, Hatta bu sene biz Ramazan döneminde otelimize birazcık böyle tadilatla alakalı işlemler yapmak istemiştik. Ramazan ayında tam tersine bir yoğunluk oluştu otelde. Biz de anlayamadık. Ramazan'da bayağı bir yoğun geçirdik.
Harika. Aslında bütün sezonları dolu dolu geçiriyoruz diyebiliriz. Çünkü gerçekten şifalı sularımız var burada. E, sağlık açısından birebir, e, termal oteller. Fakat sizce, e, bir vatandaş termal otelden hizmet aldıktan sonra daha sonra nelere dikkat etmeli ya da sizce, e, iyi bir sonuç alabilmek için ne kadar konaklamak gerekiyor, ne kadar faydalanmak gerekiyor?
Yani şöyle termal oteli şey gibi düşünelim, fizik tedavi merkezi gibi düşünüyoruz biz. Ee, bu tarz tesislerimizde en az yirmi bir gün, eğer yirmi bir günde alamıyorsak on dört günlük bir tedavi süreci uygulamamız gerekiyor. Ve bu tedaviyi de mesela ben bir kere aldım, evet tamam dediğimizde olmuyor. Yani bunu tekrarlamanız gerekiyor. Yani nasıl insanın vücudu suya ihtiyaç duyuyorsa içmek için, burada da aynı şekilde yani vücudunuz bu şifayı istiyor. Bunu almazsanız da ilaç takviyesi yapmanız gerekiyor. Eğer ben doğal bir şekilde iyileşeceğim diyorsanız termal tesislerimize bekliyoruz.
Çok güzel. Kesinlikle haklısınız bu arada İlker Bey. Peki şimdi, e, turizm sektöründe hizmet veren biri olarak, e, bir turizm işletmecisi, otel işletmecisi olarak çalışma prensipleriniz, olmazsa olmazlarınız neler?
Yani şöyle e, çalışma prensiplerimiz bir kere en önemlisi personel. Personelinizin olması gerekiyor ve e, kalifiye personelinizin olması gerekiyor. Personelde de bizim en büyük istediğimiz şey şu. E, buraya gelen insanları müşteri değil misafir olarak görmelerini istiyoruz. Eğer biz burada gelen misafirlerimizi gerçekten misafir olarak görürsek her şeyin çözüleceğini düşünüyorum.
Kesinlikle haklısınız. Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi Neden insanlar sizce sizi tercih etmeli? Yani bunları biz biliyoruz aslında. E, sizle de sohbetimizi gerçekleştirdik röportajımızdan önce. Fakat değerli izleyenlerimizi de biraz aydınlatalım. Sizin farkınız ne? Neden insanlar sizi tercih etmeli?
Ya bizim farkımız şu aslında, e, en büyük dediğimiz gibi özelliğimiz suyumuz ve yosun havuzumuz. Suyumuz bizim kırk iki derece çıkmakta. Kesinlikle ne soğutma işlemi uyguluyoruz ne de ısıtma işlemi. Kullandıklarında zaten otelimize geldiklerinde kendileri de görecekler. Su kırk iki derece olduğu için ne sizi yakıyor ne de üşütüyor. Ayrıyetten de yosun havuzumuz kesinlikle görülmesi gereken bir yer. Ee, kendi kendine oluşturduğu için yosunu, yani aslında yosun değil bu, canlı alg diyoruz biz bunlara. Yani şimdi insanlar şöyle düşünüyor, denizdeki yosun gibi düşünüyor. O tarz bir şey değil, daha farklı. Suyun üzerine güneşi gördüğü anda üretime başlıyor. Gece zaten kesinlikle bir yosun üretimi olmuyor. Ama tabii ne yapıyorsunuz siz? Kışın geldiğinizde kışın ortasında kar yağarken sıcak suya girebiliyorsunuz.
Harika aslında. E, yaz kış hizmeti kesintisiz olarak alabiliyoruz sizlerden otelinize geldiğimizde. Çok güzel. Peki e, bir otelci olarak sizce bu işin zorlukları neler? Yani ne gibi sorunlarla karşılaşıyoruz ve ne gibi çözümler üretiyoruz?
Yani şöyle e, e, sorun olarak aslında çok fazla sorunla karşılaşmıyoruz. E, bizim bu bölgede yaşadığımız en büyük sıkıntı tedarik sıkıntısı. Bunun haricinde yani yaşadığımız sıkıntı nasıl diyeyim? E, belli bir saatiniz yok. İşin her zaman başında olmanız gerekiyor kaliteyi düşürmemeniz için. Eğer işin başında olmazsanız kalite bir şekilde düşmeye başlıyor. İşi takip etmeniz gerekiyor. Bunları yaparsanız ben herhangi bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum.
Çok güzel. Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi e, farklı otellerimiz de var e, ve burayı da şu anda işletiyoruz. E, gelecekte sizi nerede görebiliriz? Farklı planlarımız, projelerimiz var mı?
Yani şöyle aslında e, eşimle birlikte biz Türkiye'nin en büyük yerel zinciri olmak istiyoruz. Hedefimiz bu. Bununla biz birlikte yola çıktık. E, şu anda da devam eden yine Kütahya'da bir projemiz daha var. Yine termal alanında. E, İnşallah bunu da sonra birkaç hafta içerisinde hizmete açmış olacağız.
Çok güzel. Başarılarınız daim olsun diyoruz biz de sizlere Ekonomi Dünyası ekibi olarak. Peki değerli izleyenlerimiz gerek yurt içinden gerekse yurt dışından sizlere ulaşmak isterlerse ne şekilde ulaşabilirler?
Ee, internet sayfamız üzerinden queen thermal nokta com web sayfamız üzerinden bize yedi yirmi dört ulaşabilir misafirlerimiz. Orada sosyal, e, sosyal medya hesaplarımız da aynı şekilde yedi yirmi dört iletişim sağlayabiliyoruz. Ee, yine web sayfamız üzerinde telefon numaralarımız da mevcut. Oradan da bize ulaşabilirler.
Çok teşekkür ederiz İlker Bey. Bizleri aydınlattınız, bizleri burada konuk ettiğiniz için harika bir sohbetti bizim için. Ee, biz de diyoruz ki değerli izleyenlerimize şifa bulmak istiyorsanız çıkın çıkın gelin.
Aynı şekilde biz de çıkın çıkın gelin diyoruz.
Evet efendim, bir programımızın daha sonuna geldik. Sizlere Kütahya'dan seslendik. Değerli konuğumuz İlker Bey'den Termal Otel'le ilgili faydalarıyla ilgili harika bilgiler edindik. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Ekip arkadaşımız, kameramanımız Enes Kürşat Yılmaz'a da teşekkürlerimizi iletelim. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.